Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün oyuncak kutumuzun içinde neler var çekiyoruz. Ve oyuncak kutumuz gerçekten dolu dolu.
Evet arkadaşlar.
Göster göster bitmeyecek gibi.
<laughs> Evet, aynen öyle. Bugün oyuncak kutumuzun içinde neler neler var biz de bilmiyoruz. Aslında çok da oynamıyorlar. Sadece Barbie bebekleriyle oynuyorlar.
Hayır anne, bazen de oynuyoruz.
Çok oynamıyorsunuz. Genelde böyle duruyor. Biz de bugün bir karar aldık. İçini dökelim dedik. Oynadıklarınızı ve oynamadıklarınızı bir kenara ayıralım.
Ayıralım.
Oynadıklarınıza devam ederiz. Oynamadıklarınız, kırık olanları da atarız. Duruma göre bakarız.
Hadi bakalım. Şimdi geçelim.
Hadi kal. Peluş yastıklar evet güzel.
Şurada bir tane kuzumuz var. Ben buna kuzu diyorum, annem fareye benzetiyor. Bu da tilki.
<laughs>
Bu kuzucuk adı, bu da tilkicik.
Evet, turuncu Nehir'in.
Burada Barbie'lerimiz var.
Nehir ne yapıyorsun?
İki tane Barbie çıktı aslında, bir 5 tane falan ama iki tane Barbie'mizi çıktı yan yana. Şuraya koyalım.
Evet, Barbie'lerimiz var. Deniz kızımız var. Kara kızımız var.
Prenses. Burada bir tane kiraz var. Adı Kiraz bunun. Peluş diye sayıyorum. Burada plastik bir tane Alya bebek var. Alya bebeğimiz de böyle. Anne bunları nereye koyayım plastik bebekleri?
Onu da Barbie'lerini oraya koyabilirsin.
Tamam. Burada Tuğba bebek vardı ama yüzünü
Hey, onun yüzüne ne olmuş öyle?
alerji oldu.
Nehir, kim boyadı onun yüzünü?
Abla.
Meva, inanmıyorum. Bebeğin yüzü boyanır mı? Arkadaşlar siz de bebeklerinizi boyuyor musunuz?
Alerji oldu ya.
Güneşte kalmış gibi o birazcık, alerji değil de.
<laughs> Burada da Barbie'mizin motoru var.
Evet, Barbie motorumuz var.
Plastikleri buraya koyuyorum. Burada
O yastık, bir çeşit yastık.
buraya koyalım. Bu da peluş oyuncaklardan.
Kediciğimiz. Ama göstermedin kediyi, bize gösterir misin kediciğini?
Bunu zaten parkta video çekmiştik.
Ama bizim bütün oyuncaklarımız boyalı arkadaşlar.
Beni izleyin.
Nehir ve Meva bütün oyuncakların üzerinde makyaj yapıyorlar.
Burada da bir tane Safinaz var.
Safinaz bebeğimiz var. Onu da peluşların oraya koyabilirsin.
Ha, burada şu Lollipop'un devamı var arkadaşlar.
Ha, şekerdi evet o.
Bu plastik olduğu için oraya koyuyorum.
<laughs>
Kapağı açtı. Şurada bir zeka oyunu var.
Nasıl yapalım? Kedi çocuk yapar.
Evet arkadaşlar, şimdi karar aldık.
Karar aldık. Bütün oyuncakları dökelim dedik. Tek tek işimize yarayanları kutunun içine o şekilde koyalım dedik.
Koyalım.
Diğer türlü zor oluyor çünkü çok fazlaydı.
Çok fazla şey var.
Bebeğim de vardı.
Evet, tek tek bakabiliriz. Mesela bu marakas.
Marakası salla, salla,
Marakası salla. Marakası salla. Nehir, marakasını sallar mısın?
salla.
İyi o zaman. Atalım kutuya.
Burada bir <laughs>
Askıya at, kenara koy Nehir, Meva onu.
şuraya koyalım.
Aynen.
Bunları koyuyorum arkadaşlar.
Koy onları. Havucumuz var.
Zaten göstermiştim ben bunları.
Şöyle bir havuç var. Tavşiğiniz varsa yer.
Böyle motoru da koyuyorum. Şunu koyuyorum.
Böyle topumuz var.
Bu Şu kız solaryumda fazla kalmıştı şu kız.
<laughs>
Solaryumda kalan kızı da atalım.
Arkadaşlar burada bir tane civcivimiz var. Tavuk mu civciv mi bilmiyorum. Burada da bir tane bebeğimiz var. Şöyle göstereyim. Niloya'mız var ama bacağı kırık bir tane.
Ama Nehir onu çok sevdiği için atmayalım onu. Nilo'yu çok seviyor Nehir çünkü.
Evet, Niloya'mız. Burada deniz kızı Barbie'mizi koyalım hemen. Prenses Barbie'mizi koyalım. Prenses Barbie'mizi göstermiştik. Burada da kafası kopuk.
Biraz böyle görelim biz de Mevacığım, görmüyoruz. Burada bir tane daha bebeğimiz var.
Göstermiştim. Burada kafası kopuk deniz kızı var ama Nehir bunu hala seviyor.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Nasılsınız? Benimle oynar mısınız? Kanalıma abone olur musunuz lütfen?
Anne o erkek değil ama. Ama erkek değil.
Kanalımıza abone olun lütfen. Abone olmadan geçmeyin. Sizleri seviyorum.
Geçmeyin.
Evet arkadaşlar, bebeğimiz de size küçük bir mesaj gönderdi.
Arkadaşlar burada da kafası kopuk bir deniz kızı var ama bunu Nehir gayet sevdiği için onu atmıyoruz.
Ay arkadaşlar, biz buradan nasıl çıkacağız? Ne kadar çok
Bayağı şey var. Gece ninjamız var.
gece ninjası var. Nehir, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Burada bir tane de okul Barbie var.
O ne? Tostos araba.
Okul öğretmen ay,
Ha, tostos araba varmış.
bir tane burada öğretmen Barbie var.
Öğretmen Barbie'miz var. O da kapkara bir zenci öğretmenmiş.
Evet. <laughs> Burada da böyle bir bebeğimiz var. Peluş bebek.
Evet, o da çok güzelmiş. Pufur pufurmuş.
Burada pijama askerlerden baykuş kız var.
Baykuş kız.
Burada da arkadaşlar biz ne yapıyoruz biliyor musun buna? Şunu alıyoruz, kafasına takıyoruz bunu.
Sonra Barbie'miz deniz atı oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> At olduğu için bir yaklaştırsan bir bakalım Nehir ona. Meva. Arkadaşlar kafası at olunca, kendisi de deniz kızı olunca birleştirince deniz atı oldu arkadaşlar.
<laughs> Deniz atı. <laughs> Arkadaşlar burada bir tane ponimiz var. Bu en utangaç ponimiz ama pek de işe yarar gibi durmuyor anne. Sen ne diyorsun?
Bazen Nehir oynayabilir belki onları, çünkü konuşturuyor bazen.
Tamam, atalım. Burada şu bebeğimizin saçı var. Bunun da elbisesi şuradan yere ayırmış. Şöyle giydirelim. Elbisesi de çok güzel. Bunun çok güzel bir turkuaz renginde.
Evet, şurada bir arabamız var ama arabamız, bunu atabiliriz Meva, kırılmış bunun çünkü tekerleri gitmiş.
Tamam, atalım.
Topumuz var. Bence top da patlamış. Bunu da atabiliriz.
Bence de. Ha arkadaşlar bebeğimiz hazır, gördüğünüz gibi böyle.
O da çok güzel bir bebekmiş.
Güzel bir... Bunlar neydi adını unuttum.
Evet.
Burada bir bardağımız var. Fincan keyif şeyimiz. Fincanımız. Çay içeriz bununla.
Bu ne Meva? Bu ne?
Bu da bir kertenkele ama kuyruğu kopmuş. Her şeyi kopartıyor Nehir ya.
Kuyruğum yok. Kuyruğum yok. Kuyruğumu gördünüz mü?
Burada bir tane helikopter var arkadaşlar. Helikopteri de koyuyorum.
Koyalım.
Anne bence bunu da atalım.
Onu da atalım. Evet, ver.
Burada İnci bebek var. Adını İnci koymuştunuz Meva.
Evet. Evet.
Al bakalım, bunu da göster arkadaşlarına.
Çok tatlı. Arkadaşlar parmak emiyor bakın.
Geç çocuğu.
Parmak emiyor.
Aynı bizim Nehir gibi. Nehir sen de parmak emiyorsun değil mi anneciğim? Nasıl emiyorsun bir gösterir misin? Evet, böyle emiyor arkadaşlar.
Aynılar arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Neyse bunu da koyuyorum.
Onu da koyalım.
Burada böyle bir şeyimiz var.
Evet.
Kuyruk olarak koyuyoruz.
Araba.
Bunu atmayalım.
Başka?
Bunu benim
Burada bir arabamız var.
Traktör takılmış.
Traktörümüz var takılmış. Başka başka. Ay Meva, bunların hepsini çöpe atacağız.
Arkadaşlar şunu çok seviyorum. Minişler.
Evet, minişlerimizin bir tanesi.
Minişimi de koyuyorum. Ben minişimden ayrılamam. Evet arkadaşlar şimdi böyle buraya ayırdık. Böyle bir ponimiz daha var. My Little Pony'lerden. Burada bir tane Vosvos'umuz var oyuncak. Pembiş bir Vosvos gayet güzel. İçinde de bir tane bebeğimiz var Lego'dan.
Evet, Lego'nun bebeği içine atmış Nehir.
Şöyle Nehir koymuş. Bunu da atıyorum.
Hey, arkadaşım vardı.
Burada ay kızımız var arkadaşlar. Merhaba.
<laughs> Evet, ay kızımız var. Burada bir güzellik aynamız var.
Burada da evet gayet güzel perili bir ayna.
<laughs> Sihirli ayna. Ayna ayna söyle bana diyoruz. Gösteriyor evdeki en güzeli.
Burada da
Burada Nehir'in tabakları var. Kahvaltı tabakları var.
tabaklar.
Oyuncak.
Böyle bir çiçek tarağımız.
Ay ne güzel tarakmış.
Ay.
O öyle Meva değil mi? Ne kadar hoş bir tarakmış.
Evet. Burada da tava ve tabağımız var. Burada da arkadaşlar traktörün şeyi var. Az önce görmemiştik.
Ön kısmı var.
Barbie'mizin eteği var. Her şey her yerde Nehir yüzünden. Süzgecimiz var. Hani bir tane yumurta videosu çekmiştik. Onun içinden çıkmıştı.
İçinden çıkmıştı.
Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bir de kırmızı balık geldi. Kıvrıla kıvrıla yüzüyor var.
Bir tane itfaiye aracımız var burada böyle.
Bye. Noni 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 diyor.
Evet.
Bir mavi topumuz var. Şöyle Barbie'lerin topu.
Onun haricinde tahta legolarımız var.
Evet arkadaşlar.
Onların tabii tahtalarını ayrı toplamamız gerekiyor.
Şunun kafası da var.
Nehir karıştırmış çünkü.
Evet.
Onları bu diğer tarafta Meva kasanı da getirsene.
Şunlar arkadaşlar.
Onu da koyalım içine. Para kasasıyla prens evi de getir. Nehir.
Barbie mi?
Nehir. Bakar mısın? Bu oyuncakları niye bu kadar dağıtıyorsun sen? He? Niye dağıtıyorsun bu oyuncakları bu kadar?
Burada Barbie evimiz var arkadaşlar. Şöyle bir bayağı eskidi ama olsun. Biz yine de oynuyoruz.
Evet, Meva çok küçükken almıştık onu ama oynuyor hala Nehir. Onu kaldırırız.
Burada bir tane de aynı şekilde eskimiş ama yine de oynadığımız bir para kasamız var.
Kasaları var. Evet, kasaları mevcut. Onu da koy annem kutunun içine. Aynen.
Çok şey olmaz mı? Sıkışmaz mı?
Yok, sıkışmaz. Sıkıştığı kadar.
Arkadaşlar güzel.
Burada da bir tane arkadaşlar tarağımız var.
Ne yapıyoruz annem ondan?
Kahve yapıyoruz.
Kahve yapıyoruz bununla arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da bir tane de Barbie'nin şeyi var.
Tarakları var.
Tarak.
Geriye kalanlar da arkadaşlar şimdi toparlayacağız. Tahta legolar var, tahta yapbozlar var. Nehir'in oynadıkları.
Aynen.
Onları ayrı pakete koyacağız. Geri kalanlarını da atmak zorundayız. Bayağı yıpranmış oyuncaklarımız var.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sonuna bizleri teşekkür ederiz.
Videomuzun geldik. İzlediğiniz için sizleri öpüyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Unutmayın ve beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Seviyoruz.
Ama lütfen bize abone olmadan geçmeyin.
Ama
Videolarımız inanın çok emek harcıyoruz sizler için.
için
Sizler izleyin diye. O yüzden bize abone olursanız çok seviniriz.
çok seviniriz.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.